Evet arkadaşlar, bugün yeni aşamalı moda oynayacağız. Ben bir kontrol etmek için bir şey geçtim. 100 tane aksesuar şey çıktı. Ben 900 vardı. 100 olunca 1000 oldu. 1000 ile de bunu alabiliyorum. Bunu alacağım. Yeni kostümümüz vatana millete hayırlı olsun. Bir garip mi durdu? Her zaman başka.
Bepantol Derma ailesi içeriğindeki provitamin B5, niasinamid ve doğal yağlardan oluşan bakım kompleksiyle pürüzsüz, canlı ve sağlıklı bir görünüm kazandırır. Bepantol Derma, cildini her gün yeniden sev.
Soygun. Ay. Hangisini seçsem, bunu seçeyim. Veri ve Lowry seçmeyeceğim. Netflix yanıt vermemiş. Netflix oyunu oynuyormuş. <coughs> O zaman El Primo Skin. El Primo. Hayır, lütfen oyuna başla. Aa, herkes şeymiş.
Salondaki değerli misafirlerimiz ve ekranları başındaki değerli izleyicilerimiz, hepiniz çok güzel hareketlere hoş geldiniz. Gerçekten enerjiniz çok güzel. Bütün bir hafta boyunca biz yine hazırlandık. Güzel güzel skeçler hazırladığımızı düşünüyoruz. Umarım siz de beğenirsiniz. Ben daha fazla vaktinizi almıyorum ve iyi seyirler diliyorum.
Ay. Çok kolay.
Hoş geldiniz. Şimdi skecimizde böyle bazen çiftler eşlerini diri tutmak için çeşitli yollara başvururlar.
Biz kazanırız.
Bakalım bu skecimizde bu çiftimiz hangi yollara başvuracak?
Acaba El Primo'nun 29 elmaslık bir kostüm var mı Ender?
Rol buraya geliyor. Rüya ve Feryat, iyi seyirler, iyi eğlenceler.
Yok, El Primo'nun ender bir kostümü yok. Çünkü o bir efsanevi bir karakter. Yani tabi enderlik olarak değil. <coughs> Her neyse boşver. Arkadaşlar bu gelince ben oyuna başlayacağım tekrar.